Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cenab-ı Allah'ın izniyle inşallah El Kevakibud Durriye derslerimize başlayacağız. Genelde hani talebeler arasında El Kevakibud Durriye diye meşhurdur. Diyorlar ki El Kevakibud Durriye derslerini okuyoruz. Halbuki Kevakib dersini okumuyorlar. Mütemmimetül Acurrumiye dersini okuyorlar. Şu üst bölüm bu Mütemmimetül Acurrumiye adlı kitaptır. Bu alt bölümü Kevakib-ü Dürriye'dir. Altını sadece mutala yapıyorlar. Yani altını ders olarak okumuyorlar. Şu üst bölüm gördüğünüz gibi bu ders olarak okunuyor. Bunun ismi de Mütemmimetül Acurrumiye'dir. Bu çizgiden aşağısı buna El Kevakib-ü Dürriye diyoruz. Bu El Kevakib-ü Dürriye Mütemmimetül Acurrumiye'nin haşiyesidir. Onun şerhidir, onun açıklamasıdır. Evet, şerhtir ona. Onu açıklıyor. Şöyle bir en baştan açalım. Biraz kitap hakkında genel bir bilgi verelim. Bu El Kevakib-ü Dürriye. Bu kitap fi şerhi açıklamasıdır. Mütemmimetil Acurrumiye. Acurrumiye'nin mütemmimesi. Şimdi Acurrumiye metni biliyorsunuz. Acurrumiye metninin müellifi Ebu Abdullah bin Muhammed bin Davud Es-Sinhaci. El-Ma'ruf ve şöyle biliniyor, İbn-i Acurrum diye tanınıyor. İşte bunun kitabı olan Acurrumiye kısa bir metindir. Çok güzel bir metin ve bu metin üzerine birçok şerhler yazılmış ve bu Acurrumiye üzerine bir de tamamlayıcı tarzında Mütemmimetül Acurrumiye, yani Mütemmimetü Mesailil Acurrumiye, Acurrumiye kitabını tamamlayıcı diye bir kitap yazılmış. O da şudur. Bu gördüğünüz gibi üstteki Mütemmimetül Acurrumiye'dir. Yani bu da müstakil bir kitaptır ha. Acurrumiye'nin şerhi falan değildir. Evet, Acurrumiye kitabının metninin açıklaması, şerhi değil bu. Sadece Acurrumiye'de geçen meseleler, onları tamamlamış veya Acurrumiye'de geçmeden ve bilinmesi gereken bazı meseleleri zikretmiş. Bu şekilde Acurrumiye metninin açıklayıcı, tamamlayıcısı diye isimlenmiş. Evet.
Biz buna Mütemmimetül Acurrumiye diyoruz. Zaten bizler de bu Mütemmimetül Acurrumiye'nin kendisini okuyacağız. Yani bu Kevakibi okumayacağız. O mutala amaçlıdır. Oradan mutala yapacağız, oradan araştırma yapacağız. Ama ders olarak, kayıt olarak ve talebe de okuduğu zaman bu üst bölümü ders olarak okuyor. Bu Mütemmimetül Acurrumiye bölümünü ders olarak okuyor. Bu alt tarafını yani Kevakib bunu ders olarak okumuyorlar. O sadece talebe kendine mutala yapıyor. Takıldığı yerlerde orada daha geniş izahlar, detaylara ulaşmış oluyor. Evet. Okuyacağımız kitap işte Mütemmimetül Acurrumiye'dir. İsimlendirmeyi de biz böyle yapacağız. Diyeceğiz ki Mütemmimetül Acurrumiye birinci ders, Mütemmimetül Acurrumiye ikinci ders, bu şekilde isimlendireceğiz. Her ne kadar genelde Kevakib dersi diyorlarsa da, Kevakib birinci ders falan diyorlarsa biz o isimlendirmeyi yapmayacağız. Çünkü biz Kevakib okumuyoruz ki. Biz burada Mütemmimetül Acurrumiye'yi okuyoruz. Kevakib'ten mutalaa yapıyoruz yani. Şimdi her bir kitap kimindir ve biraz bunun hakkında bilgi verelim. Şimdi şöyle. Acurrumiye metni bu yazılmış eski eserlerdendir. Üzerine birçok şerhler var. Ebu Abdullah bin Muhammed bin Davud Es-Sinhaci'nin kitabıdır. Ve bu Mütemmimetül Acurrumiye, yani derslerine başlayacağımız bu kitap ise şu alimin kitabıdır. Şurada Mütemmimetül Acurrumiye, bakın Mütemmimetül Acurrumiye şu alimin kitabıdır. Eşşeyh Muhammed bin Muhammed Er-Ru'ayniyyu El-Hattabu. Hattab diye meşhurdu zaten. Eşşeyh Muhammed bin Muhammed Er-Ru'ayni. Bu alimin kitabıdır. Mütemmimetül Acurrumiye. Yani şu an ders olarak başlayacağımız kitap bu alimin eseridir. Bu Mütemmimetül Acurrumiye üzerine şerhler olaraktan ilk yapılan şerh İmam Fakihi'nin şerhidir. Evet, İmam Fakihi'nin şerhidir. El-Fevakihül Cinniye ala Mütemmimetil Acurrumiye diye şerhtir. Tabi bu Kevakib'in yazarı, Kevakib kitabının yazarı, yani Kevakib Mütemmimetül Acurrumiye'nin şerhidir. Bu Kevakib'in yazarı ise Eşşeyh Muhammed bin Ahmed bin Abdilbari El-Ehdeli. El-Ehdelu. İşte bu alimin ismi de budur.
İşte bu Kevakibi niye yazıyor? Yani Mütemmimetül Acurrumiye üzerine niye şerh yapıyor? İşte diyor daha önceleri talebeler benden istediler ki Mütemmimetül Acurrumiye üzerine bir şerh yapmamı istediler. Fakat Mütemmimetül Acurrumiye üzerine zaten şerh vardı. İmam Faki'nin şerhi vardı. Ve sonralardan bu sebepten ötürü ben de pek yanaşmadım. Ama sonradan baktım ki gerçekten ihtiyaç var. Mesela bazı şiirler var vesaire, bazı örnekler var. Bunların terkibidir, i'rabıdır, manasıdır falan. Yani şerhe ihtiyaç var yani. Ve diyor bunun üzerine ben de kalktım. Böyle açık net ifadelerle anlaşacak böyle kolay ibarelerle Mütemmimetül Acurrumiye'yi şerh ettim. Ve kendi kitabında El Kevakibü Durriye, parlayan yıldızlar diye isimlendiriyor kendi şerhini. Bu El Kevakibü Durriye Mütemmimetül Acurrumiye üzerine yapılmış. Evet. Tabi El Kevakibü Durriye yapan bu alim İmam Faki'nin Mütemmimetül Acurrumiye üzerine yazdığı şerhten de yararlanıyor yani. Ve bu El Kevakib-i Durriye, daha doğrusu bu El Mütemmimetül Acurrumiye <clears throat> iki cüzdür. İki cüz, iki parçadan meydana geliyor. Fakat ikisi birleştirilmiş. Şöyle gördüğünüz gibi tek bir ciltte toparlanmış. Evet, normalde iki cilttir. Bu birinci cilt, şöyle göstereyim. Bakın burada yazıyor El Cüzül Evvelu, birinci cüz. Ha, ikinci cüz nerede? Ve emmel cüz'ü sani fi sayfa 409'da. Sayfa 409'da ikinci cüz başlıyor. Şöyle açıp onu da göstereyim. Evet, bakın burada. El Kevakibu Dürriye fi şerhil Mütemmitil Acurrumiye. Şöyle aşağı göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi El Cüz'ü Sani, ikinci cüz. İkinci cüz de burada başlıyor. Mansubatlardan başlıyor ikinci cüz. Mansubatları anlatmakla başlıyor ikinci cüze. Şimdi <clears throat> dedik ki bu üst bölüm Mütemmimetül Acurrumiye'dir, alt kevakiptir. Peki bu Mütemmimetül Acurrumiye mesela hangi konuları tamamlıyor? Yani Acurrumiye'de hangi konular yoktu ki bu zikrediyor? Ondan bahsedeyim. Şimdi en son sayfada Fihrist bölümünü açtım. Mesela Babul İ'rabi vel Binai. Bu Acurrumiye'de de var. O yüzden yanına artı atmışım. Babu Ma'rifeti Alamatil İ'rab.
İ'rabın alametini bilmek. Bu da Acurrumiye'de var. O yüzden burada da artı almışım. Yani Acurrumiye'de de aynısı olan konular yanına artı atmışım. Tek artı atmadıklarım bilin ki o Acurrumiye'de geçmiyor. Mütemmimetül Acurrumiye onları ele almış. Bak. Babu marifetil i'rab vel binai. Babu marifeti alamatil i'rabi. Faslun el ismu lezi la yansarifu. Babu nekiyeti vel marifeti. Faslun el mudmaru. Faslun el alamu. Bak bu yok mesela. Faslun ismül işareti. Faslun el ismül mevsulu. Faslun el marife el muarrafu bil edati. Ondan sonra faslun fil mudafi. Babul merfuati minel esma'i. Babul fa'ili. Babul mef'uli lezi lem yusemma fa'iluhu. Babul mübtedai vel haberi. Babul avamil dâhileti alel mübtedai vel haberi. Faslun fe emma kana ve ahavatuha. Faslun el huruful müşebbatu bileysa. Faslun ef'alul mukarabeti. Faslun inne ve ahavatuha. Faslun ve emma la elleti linefi cinsi. Faslun ve emma zanna ve ahavatuha. Babul mansubat minel esma'i. Evet. Babul mef'uli bihi, babul iştigali, faslun el munada, babul mef'ulil mutlaki, babul mef'uli fihi, babul mef'uli min eclihi ve yusemmel mef'ule li eclihi, babul mef'uli ma'hu, babul hali, babul temyizi, babul müstesna, babul mahfudat minel esma'i, babu i'rabil ef'alil mudari'ati, faslun ve emmel nevasib, faslun ve emmel cevazimu, babun na'ti, babul atfi, babut tevkidi, babul bedeli, babul esma'il amileti amelel fi'li, babut tenazu'i fil ameli, babut taaccübi, babul adedi, babul vakfi. İşte bu şekilde hangileri Acurumiyede de varsa yanına artı atmışım. Olmayanlar bakın yanında artı yoktur. Olmayan konular, Acurumiye metninde olmayan konular ve Mütemmimetül Acurumiyede olanlar yanına artı atmamışım. Bu şekilde sizlere de göstermiş olduk. Evet. El Kevakib-ü Durriye dedik. Bu El Kevakib-ü Durriye, bunu telif eden alim hakkında biraz bahsedelim. Bu alim huve Muhammed bin Ahmed bin Abdülbari el-Ehdel el-Hüseyni el-Yemeni el-Tihami. O allametun fadilun, yani fazilet sahibi, ilmi çok büyük olan bir alimdir. Fakihun şafiiyyun, aynı zamanda Şafii mezhebine mensup bir fıkıh alimidir. Bu Kevakib-i Dürriye kitabını yazan alim. Nahviyyun ve aynı zamanda nahvi alimidir. Muhaddisun aynı zamanda muhaddistir.
O muerrihun aynı zamanda tarihçidir. Lugaviyyun ve lügatçıdır. O musannif ve birçok kitap yazan alimdir. O yüzden allametu demiş. Yani birçok ilimde bilgi sahibi olan bir alimdir. Vulide senete Yemen'de, fil Yemen, Yemen'de Hicri 1241 senesinde doğmuş. Ahaza ulumehu ilimlerini elde etmiş. Min an şuyuhi beledihi kendi memleketinin şeyhlerinden yani alimlerinden ilimlerini elde etmiş. Hatta gada tabi dönüşmüş merce ehli tihametil Yemen. O bölgenin yani döndüğü yer. Yani insanların bir sorusu olduğu zaman ona dayanıyorlarmış, ona soruyorlarmış. Merca haline dönmüş. Kema ennehu nasıl ki kendisi min kibari ulema-i şafiiyyeti fil karni salise aşara. 13. yüzyılda Şafii alimlerinin büyüklerinden olmuş, büyüklerindendi aynı zamanda. Ve kânet vefatuhu rahimehullah teala vefatı ise âme 1298 senesinde vefat ediyor hicri olaraktan. Tabi birçok kitapları vardır bu alimin. Mesela lehu muellefatun birçok kitaplar var. Lehu muellefatun kutubun birçok kitapları var. Yazdığı, telif ettiği kitaplar var. Minha mesela bunlardan birkaç tanesi burada 7 tanesini sayacağız. Mesela El Kevakib-i Durriye ala Mütemmimetil Acurrumiye Zınvahuve kitabına bu elimizdeki kitaptır. Sonra Süllemül Kari bu da Sahih Buhari üzerine. Haşiyetun ala Sahihil Buhari. Sonra Buğyetul Eseri fi men ittefaka lehu ve li ebihi Suhbetu Seyyidil Beşer. Ondan sonra Tesdidül Beyan lil Müştagiline bi Hikmetil Yunan. Sonra Tahzirul İhvanil Müslimin min tasdikil kuhhanil arrafine vel müneccimin. Sonra Havaşin fil fıkhi ve şuruhun fil fıkhi. Yani gerçekten büyük bir alim ve zaten Allah'ın izniyle okumaya da başladığımızda sizlerden de istirhamımız odur ki sizler de şey yapın. Yani onun kitabından illaki Mütemmimetül Acurrumiye'yi mutala yapın. Mesela bu üst bölüm Mütemmimetül Acurrumiye'dir. O Mütemmimetül Acurrumiye'yi bu büyük alim olan bu El Kevakib-i Dürriye'nin yazarının buradan mutala yapın. Muhakkak yani oradan bakın. Buradan mutala yapın. Çok mükemmel faydalar elde edeceksiniz inşallah. Evet. Kitabın tanıtımı hakkında bir ilk ders işleyelim dedik. Sonrasında da inşallah artık kitaptan dersler okumaya başlayacağız. Cenab-ı Allah nasip ederse bu kitabı da inşallah bitireceğiz bu şekilde, güzel bir şekilde. Cenab-ı Allah muvaffakatler versin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.